Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün çok da önemli gibi gözükmeyen fakat hayatımızda eskiye nazaran daha bir önemi olan parfüm ve kokular hakkında konuşacağız. Bu videoyu iki bölüm olarak anlatacağım. İlk olarak tarihi bayağı geri saralım. Mısırlıların milattan önce üç binli yıllarda kullanmaya başladıkları, tütsü ve bir takım otlarla rahiplerin tanrılara adadıkları adak ve kurbanların yanında hoş koku yayılması için kullanmaya başladıklarını görüyoruz. Mısırlılar için koku, tanrıların hoşlarına gittiğine inanılırdı. Güneş tanrısı Ra'nın yeraltı dünyasında güvende kalması için ardıç, reçine, mür, bal ve şarap gibi malzemeleri karıştırıp kullanıyorlardı. Bazı rahip ve firavun mezarlarına da koku koyularak defnediliyordu. Öyle ki mezarlar açıldığında arkeologların güzel kokular aldığı söylenir. Kokuların tarihi için Mısır çok önemlidir. Pers ve Mezopotamya coğrafyalarında da sıkça kullanılan bu karışımlar daha çok politik semboldü. Burada da kısa bir ekleme yapalım. Fetihler ve savaşlarla bu kokular dünyanın her yerine yayılmıştır. Vücuda sürülen ilk kokular Mısırlara değil Yunanlara ait. Reçine ve otlarla harmanladıkları karışımları vücutlarına sürerek ilk parfüm kullanımını ortaya çıkarmışlardır. O zamanlar altın gibi değerli bir hazine olarak görülüyordu. Modern Avrupa'ya yaklaştıkça ise Macarların parfüme nasıl etki ettiğini görüyoruz. Avrupa'da Macar suyu olarak da bilinir. Sıvı haline gelmesinde de yani damıtma şeklinde ortaya çıkışı da Araplar tarafından gerçekleştirildi. Şimdi ikinci bölümde ise Fransızlardan bahsedeceğiz. Şu an durup biraz düşünün. En popüler ve kaliteli parfüm markalar hangi ülkelerden çıkmış? Tabii ki Fransa'dan. on yedinci yüzyıl Kral on dördüncü Louis'in sarayı La Cour Parfüm yani parfümlü saray olarak biliniyordu. on yedinci yüzyıl parfüm Fransa'da büyük yankı getirdi. O yıllardaki hijyen çok kötüydü. Hoş olmayan vücut kokularını gidermek için parfüm Fransız vatandaşları için ilaç gibiydi. Tabi, tabi diğer insanlar için de burada özellikle Fransızlar hakkında konuşmam şu sebeple. Hani çoğu kişi bilir. Fransa için en güzel ülke denir. İşte Paris aşk şehridir. Aşkın ve sevginin kokusunu alırsınız denir. Halbuki on yedinci yüzyılda Paris'te alacağınız tek koku besinlerin oksit etmiş kalıntıları olurdu. Yani anladınız siz. Onlar, bunlar yıllar içerisinde değişerek çoğu Avrupa ülkesinde de güzellemeler yapılarak değiştirildi. Çoğunun kanlı tarihi hiç yokmuş gibi davranılıyor. O yüzden az da olsa bilmenizde fayda var. Bu konular üstüne daha fazla konuşacağız. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.